Ver çak çak çak.
Güney. Bana bak. Ben tekrar içeri giremem. Anladın mı beni? Ben tekrar 4 sene yatamam. Tam her şey yeniden başlayacakken bu olmaz. Olmaz, ölürüm ben. Duydun mu beni? İmkansız Güney. Güney lütfen. Lütfen. Lütfen lan. Hadi. Hadi. Hadi.
Hayır. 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 Hayır.
Hayır. Hani biz kardeşlik lan? He? Hani sen benim için canını verirdin? He? Ben senin için yaptım. Sen de benim için yapsan ne olur? Hayır.
Ben mi dedim sana içki iç diye? Hayır. Senin salaklığının cezasını çekmeyeceğim. Hapislerde sürünmeyeceğim.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Biliyordum. Bir de senden duymak istedim.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Artık kardeşim değilsin.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum.
Çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? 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 Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?